Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte trend eğitimine başladık. Trend nedir? Destek direnç nedir? Bunları paylaştık, birlikte işledik. Şimdi son kısım olan trend çizgisi nedir? Nasıl çizilir? Nasıl kullanılır? Bunlara değineceğiz. Buna geçmeden önce isterseniz hızlıca bir yasal uyarımıza göz atalım. Şunu şöyle çekiyorum kenara. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir. Arkadaşlar, bu konu çok önemli. Yani özellikle trend kavramı çok önemli. Çünkü her şey teknik analizde bunun üzerine kurulmuş vaziyette. Trendi oluşturan da destek ve dirençler var. Bunları anlattık. Bunlar çok önemli. Bu kısımlar çok iyi öğren- öğrenilmeli. Şimdi başlıklarımıza geri dönelim. Şunları incelemiştik hatırlıyorsanız. Trendin genel kavramları. A. Trend nedir? Destek ve direnç nedir? C. Yuvarlak sayılar yasası. A, B, C bu üçünü inceledik. Son kısımdayız artık. Trend çizgisi nedir? Nasıl çizilir? Nasıl kullanılır? Bunlara bakacağız şimdi hızlıca. Öncelikle trend çizgisi teknik analizin en basit ama en etkili üyesidir arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Yani trend çizgisi al sat için çok önemli bir mevzu, çok önemli bir tool, araç, araç gereç diyebiliriz. Yükselen trend çizgisi birbirini takip eden, yani yükselen tepki diplerinin altından çizilir. Nereye doğru? Yukarı doğru çizilir. Düz bir çizgidir arkadaşlar. Buna dikkat. Yani nedir işte? Normal fiyat hareketleri zikzaklı bir yapıdır. Ama diplerin altından yukarı doğru çizilen düz bir çizgi. Bu yükselen trend çizgisi. Düşen trend de bunun tam tersi arkadaşlar. Düşen tepelerin, yani rally tepeleri de diyoruz biz buna. Düşen tepelerin üstünden aşağı doğru çizilen düz çizgilerdir. Şekillere bir göz atalım isterseniz. Bunu da şu şekilde inceleyelim hemen arkadaşlar. Yükselen trend gördüğünüz gibi. Şu yükselen dipler var. Şurada gördüğünüz gibi. Peşi sıra birbirinin. Bunların birleştirilmesiyle çizilen şu düz çizgi. Buna trend çizgisi diyoruz. Bu yükselen trendin trend çizgisi. Aynı şekilde bu da düşen trendin trend çizgisi arkadaşlar. Onda dipleri birleştiriyorduk yükselen trendde. Diplerin altından yukarı doğru çiziyorduk. Düşen trendde de tam tersi. Düşen tepelerin üstünden çiziyoruz arkadaşlar. Bakın şu şekilde aşağı doğru çizdik. Bu da düşen trend çizgisi. Şimdi trend çizgisi nasıl çizilir buna gelelim. Bildiğiniz üzere teknik analizde kullanılan araç gereçler birkaç kere denemeyi gerektirir. Yani birkaç kere çizmeye çalışırsınız, uygulamaya çalışırsınız, hesaplamaya çalışırsınız. Benzer şekilde trendler de öyle. Birkaç kere çizip tekrar revize ede ede doğrusu bulunmaya çalışılır arkadaşlar. Bu uğraştırıcıdır ama bunun içinde birkaç tane farklı yöntem var işimizi kolaylaştıracak. Şimdi onlara bir hızlıca değinelim. Birinci yöntem ya da yol gösterici olay arkadaşlar diplerin olması. Yani bu tepki dibi diyoruz. Şu dipler. Bu diplerin olması ve son oluşanın bir öncekinden daha yüksekte olması. Mesela bakın şurası dip değil mi? üç birden yüksekte. beş üçten yüksekte. Bu şekilde oluşmuş. Bu bizim için önemli bir gösterge arkadaşlar. İlk kanıtımız bu. İkincisine geldiğimizde ise ha burada şunu da söyleyelim. Zaten bir trend, bir çizgi çizebilmek için en az iki tane nokta lazım. Bunu unutmayalım. Yani iki tane noktayı birleştirirsek düz bir çizgi elde edebiliriz. İkincisi ise arkadaşlar tepelere dair. Tepelerde de benzer bir durum var. Gördüğünüz gibi iki ve dört burada tepe. Son oluşan tepe de bir önceki tepeden daha yüksekte olur, olmalı, oluşmalı. Yani dört iki numaralı tepeden yüksekte. Diplerde de aynısıydı. üç birden yüksekte, beş üçten yüksekte. Bu şekilde oluşmalı ki biz doğru trend çizgisini çizdik diyebilelim. Şunu da söylemekte fayda var. Bu hani daha yüksekte ama bu daha yüksekteden kasıt ne? Bunun net bir tanımı yok maalesef. Yani işte yüzde iki, yüzde üç gibi bir şey yok. Herkes farklı bir şey kullanıyor bununla alakalı. Şimdilik seviye olarak üzerinde oluşmalı diyelim. Şimdilik bu bize yetsin. Bu farklılığın sebebi de herkesin bir önceki tepeyi geçme konusunda farklı bir kriter kullanmasıdır. Yani herkes farklı bir kriter kullanıyor. O yüzden farklı düşünceler var. Çok önemli değil. Dediğim gibi basitçe biz hani bir önceki tepenin üzerinde oluşması. Yani şu dördün seviyesinin ikinin seviyesinde den yukarıda olması diyebiliriz. Şimdi bir de geçici ya da geçerli trend çizgisi diyebileceğimiz bir olay var. Yani nedir işte bir, bir trend çizgisi çizdik. Bu doğru mu değil mi? Ya da bu kalıcı mı yoksa geçici mi? Buradaki mevzu şu arkadaşlar. Üçüncü kere o trend çizgisinin onaylanması önemli. Yani ne işte biz az önce dedik iki nokta varsa bunları birleştirip bir çizgi çizebiliriz. Ama bu trendin doğru olduğunun onaylanması için üçüncü kere değmesi lazım. Bakın gelmiş burada bir değmiş, iki değmiş. Şu üçüncü de oldu mu bu artık onaylandı diyebiliriz arkadaşlar. Bakın bu artık yükseliş trendi doğru. Aynı şekilde düşen trendde de benzer durum söz konusu. Bakın bu sefer de tepeler dedik ya işte bizim çizgimize değmeli. bir, iki kere değmiş, şu üçüncü de olmalı. Yani üç ve üçten fazla kez dokunduysa buraya, değdiyse bu artık geçerli bir trend çizgisidir diyebiliriz. Yani şöyle diyebilirim. Ne denir şu işte diyelim ki hatta onu çizelim şöyle isterseniz. Evet biz diyelim ki grafik şuraya kadardı. Olmadı. Evet şöyle bakalım olacak mı? Gene olmadı.
Burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Maalesef çizemedim arkadaşlar. Diyelim ki hareket şu mouse'u lütfen takip edin. Şuraya kadar geldi. Biz buradan tuttuk çizdik. Bu şimdi geçici bir trend çizgisidir. Sonra gelip şu üçüncüyü de değdikten sonra tamam onaylandı. Bu bir düşüş trendidir diyebiliriz artık. Bu önemli. Bunu söyleyelim. Bakın arkadaşlar, bu da gerçek hayattan bir tane haftalık grafikten alıntı. Gördüğünüz gibi çubuk grafiklerden oluşmuş. Kitaptan alıntı bu. Belirteyim bu arada gene. John Murphy'nin kitabından. Şurada gelmiş, destekten dönmüş, destekten dönmüş, destekten dönmüş. Yani üç kere temas var. Yani iki kere olduğunda biz bir çizgi çizebiliriz. Üçüncü olduğunda bu trend çizgisi olarak artık onaylanmış olur. Bu gerçek hayattan bir örnek. Böylelikle son kısma geldik. Trend çizgisi nasıl kullanılır? Ne işe yarar? Vesaire. Şimdi bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Trend çizgisinin işlevi şudur arkadaşlar. Alım satım yerlerinin belirlenmesinde kullanılır. Yani trend çizgisi alım satım bölgelerinin belirlenmesinde kullanılır. Eğer yükselen trenddeysek, desteğe yaklaştıysak pozisyona ekleme yapılır. Yani alım yapılır arkadaşlar. Destek aşağı kırarsa da satım zamanı gelmiş demektir. Bunun anlamı budur. Yani çizebilecek miyim bilmiyorum. Bir kez daha deneyeyim. Diyelim ki evet maalesef olmuyor. Neden olmuyor? Ben hala çözemedim. Evet, gene olmuyor arkadaşlar. Anlatalım, onunla iktifa edelim. Yani dediğim gibi yükselen trendde desteğe gelindiğinde pozisyona ekleme yapılır. Hani oradan döneceği varsayılır çünkü. Pozisyona ekleme yapılır. Eğer destek aşağı kırılırsa da artık satış yapılır. Yani kârdaysa kar realize edilmiş olur. Zarardaysa da zarar stopu gibi düşünülebilir arkadaşlar. Şimdi alt başlıklara bir göz atalım. Trend çizgisinin önemi nasıl belirlenir? İki göstergesi var. Bir, ne kadar süre devam ettiği, o trendin ne kadar devam ettiği diyelim onu düz olarak. İkincisi de kaç kere test ettiği, yani kaç kere dokunmuş. Az önce gösterdiğimiz o değmeler kaç kere gerçekleşmiş. Burada da şunu baz alabiliriz. dokuz ay süren bir trend dokuz haftalık trendten daha güçlüdür. Bunun geçerliliği daha fazladır. Benzer şekilde diyelim ki sekiz kere test edilmiş, sekiz kere o destekten dönmüş, yükselen trend için konuşuyoruz. sekiz temas var. Bu üç temas olandan daha iyidir. Bu şekilde belirleyebiliriz. Trend çizgisi bütün fiyat hareketlerini içermelidir arkadaşlar. Bu önemli. Buradaki mevzu da şu. Yani kimi alsatçılar, yatırımcılar sadece Kapanış fiyatlarını baz alıyor arkadaşlar. Aslında normal olanı şudur. Trend çizgileri tüm gün fiyat hareketlerinin üstüne veya altına çizilmeli. Yani yükselense hepsinin altına çizilmeli. Düşen trendse hepsinin üstüne çizilmeli. Hepsini içermeli. Günlük hareketin tamamını. Yani nedir işte? Açılış fiyatı, kapanış fiyatı, en düşük, en yüksek hepsini. Bazıları bunu tersten yapıyor. Sadece kapanışları baz alıyor. Tabii ki kapanışlar önemli. Önemli bir veri. Ama bütün hareket bilgisini içermediği için eksik bilgi barındırıyor arkadaşlar. Bu yüzden bizim eğilimimiz tamamını kullanmak şeklinde. Yani çizgi grafik değil de mum grafik ya da işte çubuk grafik gibi düşünün ve hepsinin kullanılması önemli. Şimdi bunun dışında küçük trend ihlallerini nasıl algılamalıyız? Bu var. Burada da arkadaşlar şuna dikkat etmeliyiz. Yani bu ihlal mi yoksa artık bir dönüş mü? Kesin dönüş sinyali mi? Bu önemli. Şu örneğe bakalım. Gene kitaptan alıntı arkadaşlar. Yani şu ilk önce bizim çizdiğimiz normal trend diyelim. Bunu aynen bırakıyoruz. Sonra şöyle bir ihlal geldi. Bunu kesiş, kesikli noktalar halinde şu şekilde uzatıyoruz. Ondan sonra onay bekliyoruz arkadaşlar. Yani sonraki düşüşte gelip buradan mı dönecek yoksa gelip alttan mı dönecek? Buna göre bizim asıl trend çizgimiz bu mu bu mu belirlenmiş olacak. Yani bu yükselen trend için, diğeri de tam tersi gibi düşünülebilir arkadaşlar. Son olarak da trend çizgisinin kırıldığı nasıl belirlenir? Buna bakalım. Burada önceden de bahsetmiştik arkadaşlar. Destek dirence benzer bir durum var. İki tane gösterge var. Birincisi yüzdelik altında üstünde. İkincisi de gecelik altında üstünde. Yani yüzde üç işte desteğin altında fiyat düşerse yüzde üç desteğin altına, o destek kırılmıştır artık. O destek demeyelim artık, trendten bahsediyoruz. Trendin altına yüzde üç düştüyse arkadaşlar o trend bozulmuştur denir. Ya da bu neyse işte yükselen trendti. Düşen trendde ise tam tersi arkadaşlar. yüzde üç üstüne atarsa bozulmuştur denir. Bir de günlük kapanışlar var. Yükselen trendde iki günlük arkadaşlar altında kapanış olursa yükselen trendin o trend bozulduğu anlamına gelir. Düşen trendde ise tam tersi, iki gün düşen trendin üstünde fiyat oluşursa bu da arkadaşlar düşen trendin bozulduğu, yani yükselen trendin ya da yatay trendin başladığı anlamına gelir. Burada arkadaşlar bu yüzde üç olayı da şey değil, yani ille de yüzde üç olacak diye bir şey yok. yüzde ikiye çekilebilir, yüzde dörde, yüzde beşe çekilebilir. Ama bunların da kendi içerisinde bir getirisi götürüsü var arkadaşlar. Nasıl? İşte çok küçük olursa zikzaklarda o fiyat gelgitlerinde işte nedir? Ee, Bir şey diyorduk ona. Evet, iğneleme dediğimiz olaylarda hemen pozisyonu bozmuş oluruz. Böyle bir şey olur. Çok fazla da tutarsak diyelim işte pozisyona girmek için direncin kırılmasını bekliyoruz. yüzde bir değil de yüzde dört, yüzde beşte tutarsak bu sefer karın daha önemli bir kısmını kaçırmış olacağız. Yani nedir işte yüzde birde tutsaydık, yüzde biri kırınca girseydik onu yapmadık, yüzde dört yaptık, yüzde üç kaybımız var demektir. Böyle bir durum söz konusu olur. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle trend nedir, destek direnç nedir, yuvarlak sayılar yasası vesaire bunları ayrıntılı inceledik. Bu şekilde bir eğitim videomuzu daha noktalandırmış bulunuyoruz. Yasal uyarımızı da bitirelim. Burada yer alan bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Risk algınıza ve portföy yapınıza uymayabilir. Bilgilendirme amacı taşımaktadır. Bu doğrultuda kendi portföyünüzü kendiniz oluşturmanız beklenir arkadaşlar. Şimdi böyle noktalandıralım. Belki bu destek, direnç ve trend çizimleriyle alakalı işte örnek bir videoda çekerim. Yani hani canlı şekilde birlikte çizerek vesaire. Bu da yapılabilir. Tam karar vermedim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.